Merhaba arkadaşlar, Gerileme dönemi siyasi olaylarıyla devam ediyoruz. 1700 İstanbul Antlaşması. Tarihte İstanbul Antlaşmaları çoktur. Aklımızda olsun. Zaten şıklarda İstanbul Antlaşması verilirse tarihiyle beraber verilmek zorundadır gençler. Bu antlaşma Osmanlı ile Rusya arasında imzalanmıştır. Hatırlarsanız Rusya Kutsal İttifak'a dahil olmuştur ve Osmanlı'ya savaş açacak. Bu savaş sonucunda 1700 İstanbul Antlaşması imzalanacak. Antlaşmanın 3 önemli maddesi var gençler. Azak Kalesi Rusya'ya bırakıldı. Bakın, Azak Kalesi Karadeniz'e sınırı olan bir yer. Rusya'nın da temel politikası sıcak denizlere inmek. Yani Karadeniz'e, oradan Akdeniz'e inmek. Peki Rusya burada. Azak Kalesi burada. O zaman sen Azak Kalesi'ni Rusya'ya verirsen Rusya sıcak denizlere inme fırsatı elde edecek. Zaten bu antlaşmanın da önemi buradan kaynaklanıyor. Diğer madde, Rusya İstanbul'da elçi bulundurabilecek. Gençler, elçilik lafı duyuyorsanız, elçilik kavramını duyuyorsanız aklınıza diplomatik ilişkiler gelsin. Diğer maddemiz Rusya kutsal yerleri ziyaret edebilecek. Gelelim 1703 Edirne olayına. Gençler, Edirne olayı yaşanırken Osmanlı tahtında 2. Mustafa var. 2. Mustafa Kutsal İttifak'la savaşmış, yorulmuş ve artık Edirne'ye inzivaya çekilmek istiyor. Yani diyor kafamı biraz dinleyeyim. Ve <clears throat> Şeyhülislam Feyzullah Efendi'yi çağırıyor. Diyor Feyzullah gel buraya. Sen buralar sana emanet. Ben biraz Edirne'ye gidip kafamı dinleyeceğim. Gençler, bunu duyan Yeniçeriler önce kalkıp Şeyhülislam Feyzullah Efendi'yi öldürüyorlar. Daha sonra Edirne Sarayı'nı basıyorlar. 2. Mustafa'yı tahttan indiriyorlar. Yerine 3. Ahmet'i çıkarıyorlar. İşte tarihte biz bu olaya Edirne olayı diyoruz. Edirne olayıyla tahttan indirilen 2. Mustafa, tahta çıkarılan 3. Ahmet'tir gençler.